Derece için 3 altın kural nedir? Buyur Mehmet.
<laughs> Merhabalar. Arkadaşımız bugün benden derece için 3 altın kural bulmamı istedi. Ben kafamda bunları şu şekilde derledim. Bir dedim planlı, yani verimli çalışmak dedim. Daha çok kasmadan verimli çalışmak. İki dedim matematiğin üstünde durmak, eşit ağırlık için matematiğin üstünde durmak gerçekten altın değerinde bir kuraldır. 3 olarak da bol deneme çözmeyi tavsiye etmek istedim. Şöyle bahsedebilirim kendi dönemimden. Ben gerçekten matematiğin üstünde duran bir kişiydim. Ki eşit ağırlık alanında matematik rakiplerinize daha çok fark attıran alandır. Bunun için bol denemeyi de altın kural ekledim. Çünkü sadece matematik değil, diğer dersler için de deneme çözmek sizi sınava daha çok alışkanlık kazandırır. Ben dershanemde olsun, kendim olsun, okulumda olsun bol deneme çözen birisiydim ki bunun bana çok büyük faydası oldu. Denemeleri de kesinlikle süre tutarak çözün. Çünkü hızlanmanıza da yardımcı olur. Gerçek sınav ortamındaymış gibi çözün. Kendinizi bir ortam hazırlayın ya da zaten kursunuzda, okulunuzda bu ortam hazırlanır. Siz kendiniz çözerken de bu ortamı hazırlayın. Saatinizi ayarlayın. Bir şekilde sınav ortamındaymış gibi hissederek çözmeye çalışın. Yani benim bahsedebileceğim 3 kural bu şekilde. Kendinizi kasmadan verimli, matematiğin üstünde durun ve bol bol deneme çözün derim.
Arkadaşlar zaten matematikte sadece eşit ağırlıkta değil, sözelde de, sayısalda da, eşit ağırlık bölümünde de, dilde de matematik her zaman fark attırıyor yani.
Kesinlikle. Ben matematik açısından iyi yaparak rakiplerime daha çok fark attığımı düşünüyorum.
Çünkü yani gençler matematiğin zor olduğunu düşündükleri için çoğu bırakıyor.
Evet.
Veya da 10-15 net yapan adam 40 yapmak için uğraşmıyor.
Evet.
Ondan dolayı yapanlar her zaman önde oluyorlar. Bunu da hiçbir zaman unutmayın. Diğer derslerde yapın ama matematikten bir net kaç bin kişi demek.
Evet. Yani sizin çözdüğünüz Türkçe bölümünden bir netle matematik bölümünden bir net aynı sıralama farkını yaratmaz.
Arkadaşlar Mehmet'e çok teşekkür ediyorum.
Rica ederim.